Oh başım. Şuna bak da adam gibi bir kapım yok. Şu zengin adama bak. Ne güzel oteli var. Keşke benim de keşke benim de şöyle bir tane otelde bir evim olsa.
Ay ben de kalkayım.
Hemen şuradan eşyalarımı alayım.
Şöyle
Bugün iş yapacağım. Şuna bak, bir tane meşalem var.
bakalım.
Dur, çok açım. Şundan gidip azıcık bir altın elma yemek istiyorum. Bunun da kapısı yokmuş. Tık tık tık.
Ay.
Aa, Tarzan gibi indi.
Ben bir şu eve gittim ya.
Aa, abla, benim hiç elmasım yok da bana azıcık elmas verir misin?
Ne oldu? Başka kapıya evladım. Hadi kış kış.
Niye hiç bana elmas vermiyorlar ya? Şuna bak, şu evime bak. Daha kapısı bile yok.
Neyse ben de azıcık evimi geliştireyim bari. Bu kadar e, ben elmasları nereden buldum sanıyorsun? İşten kazanıyorum herhalde yani. Ama ben çok zenginim yani işe gitmem bile ne lazım değil.
Şu evimi azıcık büyüteceğim. Şu belediyede o adamdır. Gideyim izin alayım, evimi büyütebilir miyim? Tık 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 tık.
Geliyorum evladım. Ay,
Sen belediye başkanı mısın?
evet.
Evimi büyütebilir miyim?
Bir bakalım evine.
Gel.
Nerede takip etti beni? Burası mı?
Evim. Ev. Aa, abla şurada. Evim gösterdi. Ay, bu ne iğrenç bir ev. Ben biraz diyeceğim. Sonra vereceğim. Sonra büyütebilirsin. Abla işte burası.
Ay bu ne iğrenç bir ev ya. Büyütebilirsin ama azıcık sana elmas vermem lazım.
Tamam. Tamam abla.
Çok zemi sevinme ha, çok da vermeyeceğim.
Tek biz tek. Bak. Tek ver. Ben diyeyim. Ben de dur şimdi. Ah, acaba bir tane mi verecek?
Of.
Ah, abla. Bu ne?
Ne evladım? İşte ıı, adı neydi unuttum. Elmas. Bir sandığına bakalım. Hiçbir şey yok. Sen de bir tane de ıı, sürpriz koyalım bakalım şuraya.
Acaba ne koydu? Tamam abla.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Otelde de kalabilirsin. Ee, benden izin al. Tamam mı?
Tamam. Ay evim ben bir acaba ne koydu? Ha, on beş tane daha. Hemen gideceğim kendime bir ev gideceğim şuradan bir ev alacağım. Abla abla abla.
Ne oldu?
Bana, ben şu evi alacağım.
Hangi?
Şu evi.
Ha?
Şuradaki evi.
Bu otel evladım. Otel, otel. Ee, burada ama
O değil, bu değil abla bu. Dur, burası da değildi.
hangisi?
Ha tamam gel abla gel gel, o burada değildi.
Değil.
Acaba bu evin kirası kaç lira abla?
Bin lira.
Hayır o değil.
Hangi?
Otel almayacağım abla. Şuradaki. Gel. Bakayım. Bu burası abla.
Ee, bakalım bir odalarına.
Çok iyi abla işte buralar.
Kaç elmasın var senin?
Sizin verdiğiniz.
altmış dört, on beş, altı yüz, on, altı yüz, altı bin beş yüz.
Aynen.
Ama bu ev bin sekiz yüz lira canım. on bin sekiz yüz.
Hı, yani bir elmas bloğu.
I-ı.
Aynen bir elmas bloğu.
Hayır.
Abla çubuğun var mı ya?
Yok.
İki tane çubuk verir misin?
Veremem. Artık sana yok. Ee, sen evini büyüt.
Tamam lan.
Ev.
Şekil şukul yapma. Gel şuraya elmasını vereceğim. Adam gibi otur yerine.
Ne yapıyorsun ya? Hiçbir şey vermiyorum sana.
Ben aslında zenginim. Ha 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 ha. Şaka yaptım tabii ki de, inandın mı? Troll. Baksana da abla nelerle geziniyorum. Daha baksana adam gibi bir tahta kılıcım var. Bu bunda da bit vardı. Vereyim mi abla?
Ya git be şuradan.
Neyse tamam.
Öf. Şu adamlardan da gıcık oluyorum ya. Elması var bir tane, bana hava atmaya çalışıyor salak. Bende de bin tane elmas var sanki, hiç bilmiyor. Ay ben de bir şu otele bakayım, bir şey almıştır filan.
Ben de hemen şuradan bir tane şey yapayım.
Bakayım.
Bir tane elmas set çekeyim hadi.
Hiç burada hiç eşya yok mu ya? Burada yok hiçbir şey. Şuralara bakalım bir. Burada yataklar var sadece. Şuraya
Ablaya bak, benim evimde bir tane elmas bloğu unuttu.
bak. Ay, yukarıya en üst kata çıkayım.
Tuvaletim ya da açık bir yapayım.
Ne ya?
Tamam. Sifonu çektim.
Hiç chest yok mu ya? Neyse benim evde bir sürü var. Aşağı ineyim.
Ben de ki artık bu topraklar çöp.
Şu fakire bakayım. Fakir.
Efendim.
Bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Bir evine bakabilir miyim?
Bak abla.
Hiçbir şey yok bu sandıkta.
Evet abla. Abla gel, ben sana bir tane sandık vereyim istiyorsan.
Ver. İkisini de verebilir misin?
Ver. Yok abla, bir tanesini verebilirim.
O zaman ben istemiyorum.
Yok yok.
Bende bir sürü var. Yüz tane var sandık. Koy. Ay ben şuralara bir gezeyim.
Şuraya da büyük bir yer yapayım. Hatta ben dur. Şuradaki şu sandığımı kırayım. Yatağım da burada da yatağı almama gerek yok. Hmm.
Şuraya elmaslarımı. Şöyle gizleyeyim ki bulmasın o fakir.
Ah.
Zengin olmuş bir de ya.
Hemen şöyle geçeyim.
Benim uğraştığım neler neler.
Acaba
Böyle atayım.
bu ev nasılmış?
Atayım.
Aa, burada bedrock var.
Atayım.
Aa.
Atayım. Atayım.
Ay bu ev bu eviymiş. Benim evim daha zengin. Ha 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 ha. Ben şuradaki şeyleri çalayım.
Şunları attım.
Her zamanki gibi. Ha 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 ha. Evet, şimdi o zengin evini soyacağım. Evet, hemen şu zengin evini bu çalacağım. Hemen. Oh, oh. Ne ana, bu elmasları nereye koy?
Ay.
Ah. Hayır.
Elmaslarım duruyor. Şunları alayım bari. Neyse almayayım. Bir şuralara bakayım. Şu eve bakayım. Ee,
Ah, görmüyor abla beni.
yok. Yatayım ben en iyisi.
Ablam beni, abla beni görmüyor. Ama niye ben o elmasları alamadım ki?
Ay, evet birisi var bu evde. Kerem.
Hayır, kaç kaç kaç.
Kerem.
Hayır kaç.
Kerem.
Kaç, şimdi polisler haber verecek.
Hemen polisleri alıyorum. Alo polis bey. Ne oldu? Ben sizden bir şikayet alabilir miyim? Birisi benim evimi soydu. Tamam hemen geliyoruz ekiplerle. Ama sadece bir kişi. O da kız senin gibi. Hadi geliyoruz. Bay bay. Peki. Hadi bay bay.
Benim her şeyimi çaldılar bunlar. Ben şimdi ne yapacağım?
Evet, ben de şöyle saklanayım. Ha ha ha. Kaç tane elmasım oldu?
Geldik. Gelin gelin, çok iyi olur. Hadi gelin. Şuralarda yüzüyor sanırım. Kaçtı çünkü sizden.
Kaç tane elmasım oldu olamaz. Tamam, gece. Gece olduğu için o beni göremiyor.
Görebiliyorum sanırım. Aha gördüm.
Hayır abla, abla. Hayır polis abla ama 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 hayır. Hayır.
Yerinde dur. Kımıldama yoksa seni öldürürüm hemen.
Hayır. Ama abla tamam.
Gel beni takip et hemen.
Tamam. Senin evin mi polis abla?
Çünkü hayır evin değil. Lan gel buraya. Psikopat. Gel buraya.
Hı.
Geliyorum hemen. Yüzmeyi çok biliyorum. Hadi gelin. Şuraya.
Hayır.
Şuraya tıkayım. İlk önce elmas setlerini ver bakayım.
Al abla.
Her şeyini ver.
Tamam abla. Al.
Her şeyi.
Al.
Alamıyorum.
Abla al.
Hepsini veriyorsun.
Tamam, hepsini ver.
O elmasları falan.
Hepsini veriyorum abla.
Bunlar ne be?
Hayır.
Elmaslarını da ver.
Al abla. Hayır. Al. Abla hiçbir şeyim kalmadı. Ne hapisi nerede de?
Gel buraya, burası.
Bir tek haritam var. Haritamı da atayım mı abla?
Atma. Gir şuraya.
Hayır, ben şimdi bu gece boyunca burada mı kalacağım?
Evet.
Hayır.
Şöyle tıkayım şunu.
Şu camları da kapatacağım mı abla?
Bakayım ben.
Bu blokluk.
Yok. Kapatmayacağım orayı.
Tamam abla. Hayır, ben böyle durumlara düşecek adam mıydım ya?
Sana kim öğretti bu çalmaları filan ya?
Hiç kimse abla.
Annem baban nerede senin bakayım?
Öldü.
Ne? Ama sen böyle çalmaya başlamışsın. O yüzden seni hapse tıkıyorum.
Tamam abla git. Tamam abla hadi git be. Uykumuz geldi, ben şurada yatacağım.
Diyor.
Abla hadi git yat be.
Burada yatacağım yatak kalıp da.
Tamam abla.
Hiç yatağımız da yok mu? Heh, gördüm bir tane.
Abla benim evimden alabilirsin zaten artık hapsoldum.
Abla değil, polis, polis abla diyeceksin.
Tamam abla, polis abla.
Şöyle yatağımızı koyalım. Hem bekliyorum hem de yapıyorum ha, ona göre.
Tamam.
Bak buradayım. Hop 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 çocuk.
Nerede abla? Abla çit kapısını çakırdım. Bir şey yok be. Burada oyun oynamak için. Çit kapısı.
Hop bir dakika, bu ne?
Ha?
Hemen elmasla yapayım şuraları.
Hayır abla lütfen lütfen yapma.
Çek. Çık şuradan.
Tamam abla. Hayır kaç kaç kaç. <laughs> Abla abla.
Ya! Yapma!
Hayır ayağım kırıldı.
Vurdum vurdum seni.
Hayır.
Pat!
Hayır. Tamam.
Hemen gel buraya.
Tamam abla ama. <laughs>
Böyle düşecek adam mıydın, adam mıydın diyor bir de. Buraları elmasla kaplıyorum. Çıkamazsın.
Tamam abla sen yat hadi. Abla neredesin sen?
Buradayım. Hop, kaçmaya çalışıyor.
Abla abla abla.
Kaçmaya çalışıyor.
Abla abla abla.
Kapmaya çalışıyor. Kaçmaya çalışıyor.
Abla hayır hayır. Abla abla abla.
Kaçmaya çalışıyor.
Hayır hayır.
Kaçmaya çalışıyor. Kaçmaya çalışıyor. Kaçmaya. Kaçmaya çalışıyor. Seni yakalayacağım. Dur. Bekle.
Hayır abla.
Seni yakalamadan ben durmam. Buralarda çıkıyor ya. Ben aslında polis değilim. Hani ben zenginim ya işte ondan ben şey oldum.
Hı.
Yani benden kaçma.
Tamam.
Gel sana biraz daha elmas vereyim.
Hayır abla kaçtım ben kaçtım. Evet arkadaşlar, bu Zengin ve Fakir filmini beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Çok emek verdik şu evleri yüklemek yapmak için. O yüzden siz de bir like atarsanız çok seviniriz.
Arkadaşlar.
Yarın saat tam yedide bu videonun ikincisi gelecek.
Arkadaşlar.
Şimdilik görüşmek üzere. Heh.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim sizlere. Ee, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet, yarın belki onun kanalına atarız. Ona göre bilgilendirme videosu atacağım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
Arkadaşlar biz gelişebiliriz azıcık.
Bu kadar Bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.